Deccalin beraberinde duman ve ateş dağı mevcuttur.
Bak Deccal'in beraberinde çorbadan bir dağ, soğumayan sıcak et akan bir nehir, yemyeşil bahçelerden oluşan orman, duman ve ateş dağı mevcuttur. Yani ormanı gerektiğinde yaktığını hadisten anlıyoruz. Bak. Yemyeşil bahçelerden oluşan orman ve devamında diyor bak, duman ve ateş dağı mevcuttur. Her yeri kundaklayarak eskiden beri İngilizlerin devleti etrafı böyle hercümerç eder. Ya havadan bombalatır, ya karadan bombalatır, ya teröristler de bunu yapar. Deccal'in sloganı diyor hadiste Peygamberimiz, kendisinin Allah olduğunu defalarca söyler diyor. İlk önce intikam ve ardından da ateş der diyor. Hep bak intikam ve ateş. Irak'a intikam için, Suriye intikam için, Libya'yı intikam için, Afganistan intikam için ve hep ateş der diyor. Deccal'in tabileri ona uyanlar çoktur. Kendisine birçok kimse iltihak eder, katılır diyor. Yine hadiste.